قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tecvid derslerimizde Allah'ın izniyle bugün son dersimizi işleyeceğiz. Kaideler ve kurallar olarak son dersimiz olacak ve bu dersimiz duraklama işaretleri ve duraklamanın nasıl yapılacağına dair olacak.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Kur'an-ı Kerim'i ayetleriyle, sayfalarıyla, sureleriyle okuyoruz ve bu okuyuşumuzda başladığımız yerler ve durakladığımız yerler oluyor. Bir sureyi okurken en az kısa bir sure ise kaç ayet varsa içerisinde o kadar duraklama yapıyoruz. Uzun bir sureyi okurken o surenin herhangi bir sayfasını okuyoruz veya bir hizbini okuyoruz, bir bölümünü okuyoruz. O okuduğumuz bölüm içerisinde de yine duraklamalar, ayet sonları veya bizim duraklama işareti olmasa bile duraklamak zorunda kaldığımız birçok yer oluyor. Dolayısıyla bu husus bize vakfın ve vaslın ne demek olduğunu bilmemizi gerektiriyor.
Duraklama işareti bulunmayan herhangi bir kelimenin sonunda duraklandığı zaman birkaç kelime öncesinden en uygun yerden tekrar başlanılarak devam edilmelidir.
Evet. Şimdi bir yerde duraklama yaptığımız zaman bunun adına vakıf deniliyor. Ve asıl itibariyle vakıf ve vasıl başlı başına dersleri yapılması gereken, üzerinde detaylıca durulması gereken bir mesele. Fakat bu husus biraz Arapça ile alakalı olduğundan, Arapçanın kaide ve kurallarıyla da alakalı olduğundan, genel itibariyle Arapça bilmeyen kimselerin Kur'an-ı Kerim okunmasıyla alakalı bu meselelere detaylandırılamıyor. Bu meselelere girilemiyor. Dolayısıyla daha kolay Kur'an okuyan kimseler tarafından anlaşılsın ve öğrenilsin diye bazı işaretler konulmuş. Bu işaretler üzerinden devam edildiği zaman bu ilmin detaylı öğrenilmese bile bir şekilde bu işaretlere uyulduğu zaman doğru olan duraklama ve doğru olan başlangıçları yapma durumu yine de hasıl olmuş oluyor inşallah. Bir yerde durakladığımız zaman bunun adına vakıf deniliyordu.
Ve duraklamadan geçiş yaparsak bunun adına da vasıl deniliyor. Yani Arapça isimleriyle duraklama ve geçiş yapma anlamına geliyor. Kur'an-ı Kerim'de herhangi bir ayeti okurken e, bazen nefesimiz ayetin sonuna kadar gelmeye elverişli olmuyor. Ayeti okurken ayetin tam ortasında nefesimiz tükeniyor. Bu durumda ne yapmamız lazım? Herhangi bir kelime üzerinde duraklama yapmamız lazım. Durakladıktan sonra tekrar birkaç kelime geriden başlamak suretiyle ayeti okumaya devam etmek lazım. Mesela Beyyine suresinin sonundaki uzun bir ayet. Cezauhum inde rabbihim cennatu adnin tecri min tahtiha'l enhar. Buraya kadar okudum. Nefesim yetmedi. Enhar kelimesinde durakladım. Normalde min tahtihel enharu. Fakat ru şeklinde ra harfinin harekesini söyleyerek duraklamıyorum. Durakladığım her yerde sükun üzere duraklamam gerekiyor. Bu zaten genel bir kural. Enhar kelimesinde durakladım. Fakat buraya baktım. Herhangi bir duraklama işareti konmamış. Ayet sonu da değil. Geriden tekrar almam gerekiyor. Tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha ebeda. Duraklama işaretine kadar buradan bu şekilde yapıyorum. Nefesimin yetmediği her yerde bu şekilde yapmam gerekiyor. Bir duraklama işareti yoksa. Eğer duraklama işareti varsa ya da ayet sonuna zaten gelmişsem artık tekrar geriden alıp devam etmeme gerek kalmıyor. Tekrar nefesimi alıyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum. Vakıf az önce de söylemiştik. Vakıf duraklamak demek. Vasıl da geçiş yapmak demek. Duraklama işareti olsa da bazen geçiş yapabiliyorum. Mesela iki ayeti birbirine birleştirerek okuyorum. Kısa ayetler var değil mi Kur'an-ı Kerim'de? Bunları okurken birbirine birleştiriyorum. El-Kari'ah bir ayet. Mel-Kari'ah bir ayet. Ve ma edrake mel-Kari'ah bu da bir ayet. Bu üç ayeti birbiri ardınca okuyabilirim duraklamadan. El-Kari'atu mel-Kari'atu ve ma edrake mel-Kari'ah. Bu ayetler üzerinde duraklama yapmadan geçiş yapmama da vasıl deniliyor. Bir ayette hiç durak olmasa bile ben duraklamadan bir uzun ayeti tamamen okusam bile buna da vasıl denilebilir. Ayetlerin her birerlerinin sonunda yuvarlak içerisine alınmış, çeşitli şekiller içerisine alınmış numaralar görürüz. Bu numaraların olduğu yerlere geldiğimiz zaman duraklama yapmamız gerekir.
Normalde duraklama yapılması gerekir. Okuduğumuz ayet az önce örneğini verdiğimiz şekilde kısa değilse bu yerlere gelindiği zaman duraklama yapılır. Ayet numaraları da ayetlerin sonunda yazılır. Öncesinde yazılmaz. Bir ayet numarası gördüğümüz zaman öncesine bakacağız. Öncesindeki okuduğumuz ayet o numaranın ayetidir. Mesela işte on üçüncü ayet dediğimiz zaman on üç numarasını bulduğumuz zaman on üçün devamındaki ayeti değil de öncesindeki ayeti okumamız gerekir. Şimdi ayeti kerimenin sonunda işaret var. Numarası da belirtilmiş, içerisinde numarası da yazıyor. Fakat bu işaretin üzerinde bir la harfi var. Lam elif harfi var. Bu lam elifi gördüğümüz zaman aynı zamanda da ayet sonuysa okuduğumuz yer, bu durumda durmak mümkün olmakla birlikte geçmek de mümkündür anlamı çıkaracağız. Yani hem ayet sonu durabiliriz, hem de ayet sonu olmasıyla beraber la harfi var, lam elif harfi var. Dolayısıyla durmaya da biliriz. Böylesi bir seçeneğimizin olduğunu gösteriyor. Fakat ayın harfi varsa özellikle orada durulması gerekiyor. Niçin? Çünkü bir konu bitiyor, sonrasından yeni bir konu başlıyor. Duraklamadan geçiş yaparsak iki konunun birbiriyle bağlantılı olması durumu gibi bir vehmi oluşturmuş oluruz. Ki bu da kıraat açısından da efendim e, konuların bütünlüğü açısından da doğru olmayacaktır. Ayn harfini gördüğümüz yerde ayetle beraber, ayet işaretiyle, numarasıyla beraber ayn harfini gördüğümüz yerlerde geçiş yapmamaya çalışmamız gerekir. T harfinin e, ayet-i kerimelerin üzerinde çokça görürüz. Özellikle yeni e, basılmış Kur'an-ı Kerimlerde bu işaretler farklı renklerle gösteriliyor. Kırmızı renklerle gösteriliyor. T harfinin bulunduğu yerde duraklama yapılması gerekiyor. Benim nefesim yetiyor. T harfini gördüğüm halde duraklamayabilir miyim? Evet, duraklamadan geçiş de yapabilirim. Ayetin sonuna yetişinceye kadar nefesim müsaitse T harfinde duraklamadan geçiş yapmam mümkündür. Fakat e, genel itibariyle duraklandığı zaman tekrar nefes alınıp devam edildiği zaman daha evla olacaktır. Çünkü bazen T harfini gördük. Nefesimiz var. Geçtik, devam ettik ayet-i kerimeyi okumaya. Sonra ayet bitmeden bu sefer nefesimiz başka bir yerde daraldı. Bu sefer ne oluyor? T harfinde durmuş olsaydık, tekrar bir nefes almış ve devam etmiş olsaydık ayetin sonuna daha rahat bir şekilde ulaşmış olurduk. Dolayısıyla böylesi bir zorluğa düşmemek için T harflerinde duraklama yapmayı tercih etmeliyiz kardeşler. Cim harfini gördüğümüz zaman duraklamanın serbest olduğunu, caiz olduğunu anlıyoruz.
Burada duraklama da yapabiliriz, geçiş de yapabiliriz. Arasında hüküm itibariyle veyahut da mana itibariyle herhangi bir fark yok. Fakat duraklama yapılması tercih edilmiştir, daha güzeldir denmiştir. Mim harfi lazım olan duraklama işaretlerinden bir tanesi. Üzerinde e, duraklama yapmak gerekli oluyor. Yani mim harfinde durakladığımız zaman hem mana açısından hem de okuyuşumuzun rahatlığı açısından daha evla olanı yapmış olacağız demektir. Mim harfine de bu şekilde dikkat edelim. Z harfini gördüğümüz yerde duraklayabiliriz eğer nefesimiz daraldıysa. Fakat geçiş yaptığımız zaman da duraklama yaptığımız zaman da hiçbir fark yoktur. Yani birisi evladır, birisi evla değildir bile denilmemektedir. Z harfinde duraklama da yapabiliriz. Duraklama yapmadan geçebiliriz. Bu bizim tamamen inisiyatifimize kalmış bir durumdur. Konumumuza göre kendimizi ayarlayacağız. Z harfi bize bazen imdadımıza yetişebilir. Nefesimiz daralmış olabilir. Bazen de nefesimiz ayet sonuna gelebilir. Dolayısıyla Z harfinde duraklama yapmaya da biliriz. Bu bizim tamamen kendi seçeneğimize bağlı. Kaf harfi Z harfi gibidir. Dilersek dururuz, dilersek durmayız. Sad harfinin üzerine geldiğim zaman duraklama yapmam benim için daha iyi olacaksa, nefesim yetmeyecek ayetin devamı için zorlanacaksam bu durumda sat harfinde dururum. Ama zorlanma durumum söz konusu değilse sat harfini gördüğümüz zaman duraklama yapmamak evladır. Yani geçiş yapmak daha güzeldir. Dolayısıyla burada sat harfinde bir bize ruhsat verilmiş oluyor. Eğer zorda kalmışsan duraklayabilirsin ama zorda kalmadıysan duraklama yapma geç anlamındadır. Gif kelimesiyle karşılaşıyoruz. Ayetlerin üzerinde bu işaret olarak konuluyor. Her biri üzerinde duraklarsak daha güzeldir. Ama duraklamadan geçiş de yaparsak bu da tamamen yasaklanmamıştır. Mesela Bakara suresinin son ayetinde وَعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا. Bunlar üçü de dua kelimesidir. Ya Rabbi bizi affet, bizi bağışla, bize rahmet et şeklinde üç tane dua kelimesi söylüyoruz. Bunları söylerken mesela وَعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا şeklinde duraklama yaparsam güzeldir. Ama duraklama yapmadan geçersem وَعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا şeklinde de yaparsam bu da mümkündür. Evla olan duraklama, geçiş yapılması da caiz denilmiştir gif kelimelerinde. Üç nokta konulan duraklama işaretleri var. Bir harfle beraber bazen Z harfiyle bazen başka harflerden biriyle üç nokta konuluyor duraklama işaretinin yanına. Bu işaretin yanına üç noktayı gördüğümüz zaman iki duraklamadan birinde mutlaka durmam gerekiyor. Bunu anlamalıyız. Üç noktalı iki duraklama işareti bir kelime ya da birkaç kelime arayla konuluyor.
Birincide duraklarsam ikincide mutlaka geçmeliyim. Birincide geçiş yaparsam ikincide mutlaka duraklamalıyım ki mana bütünlüğü bozulmasın. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fiha biizni rabbihim min kulli emrin selam. Şimdi min kulli emrin kelimesinde bir duraklama var. Üç noktalı işaretli. Selamun kelimesinde de bir duraklama var. Üç nokta işaretli. Ya min kulli emr kelimesinde duraklayacağım. Sonra selamun hiye diye devam edeceğim. Veyahut da min kulli emrin selam diyerek duracağım. Sonra nefesimi alıp hiye hatta matla'il fecr diye bitireceğim. Bütün üç nokta olan yerlerde böyledir. Bu da niçin? Neden kaynaklanıyor? İki yerde ayrı ayrı duraklandığı zaman iki ayrı mananın mümkün olduğu yerlerde böyle oluyor. Yani min kulli emrin selam dediğimiz zaman melekler yapılan her işe karşı bir selam getirirler, selam ederler. Eğer selamda değil min kulli emrde durakladıktan sonra selamun hiye hatta matla'il fecr dersem bu durumda da o Kadir gecesi güneş doğuncaya kadar bir selamettir anlamıyla verilmektedir. Dolayısıyla iki çeşitte de mananın doğru olabileceği yerlerde birinde mutlaka duraklama yapmam gerekir ve böylelikle de iki manadan birine göre Kur'an-ı Kerim'i okumuş olurum. Burada evla olanları da tabii ki tespit etmek ve ona göre okumak gerekir. Özellikle burada min kulli emr kelimesinde duraklanıp sonra selamun hiye hatta matla'il fecr şeklinde bitirmek yine evla olandır. La harfi yani lam elif burada e, hayır, durma anlamına geliyor değil mi? La kelimesi Kur'an e, Arapçada olumsuzluk bildiren bir ektir. Tek başına kullandığı zaman hayır anlamında, yani durma, geç anlamı içeriyor. Ben lam elif işareti olan bir yere geldim. Bu durumda ne yaptım? Durakladım. Nefesim yetmedi. Ne yapmam lazım? Yine tekrar birkaç kelime geriden alıp okumama devam etmem gerekir. Evet, lam elifte duraklanmaması gereken yerleri ortaya koymuştur. Yani niçin madem o zaman duraklamayacağım, bu işaret niçin konulmuştur? Bazı yerler vardır Kur'an-ı Kerim'de. Orada duraklanır ve tekrar geriden alınıp devam edilmezse mananın e, bozulması veya yanlış manaların ortaya çıkması durumu söz konusudur. Duraklanmaması gereken yerleri de özellikle uyarmak için, özellikle okuyan kimsenin dikkatini çekmek için bu işaret konulmuştur. Aksi takdirde konulmasında herhangi bir fayda olmazdı. Dolayısıyla bu lam harfleri de, lam elif harfleri de uyarı için konulmuştur. Duraklanmaması gerekir. Duraklanırsa tekrar birkaç kelime geriden alınıp devam edilmesi gerekmektedir. Kur'an-ı Kerim birçok şekilde, yani bizim yaşadığımız asırda birçok devlet tarafından basılmıştır. Ee, çeşitli şekillerde mushaflar görebiliriz. Ve bu mushaflar yani farklı farklı bölgelerde yaygınlık arz etmektedir. Türkiye ve civarında yaygın şekilde bulunan mushaflar Osmanlı baskısı diye bilinen, Hafız Osman hattı diye bilinen efendim e, Kur'an-ı Kerimlerdir. Ve bu Kur'an-ı Kerimler günümüzde de bilgisayar teknolojisiyle biraz daha düzeltilerek, biraz daha açık hale getirilerek basılan ve dağıtılan e, Kur'an-ı Kerimlerdir. Bu mushaflarda bulunan işaretler burada işlediğimiz işaretlerdir. Yani ayın durağının olduğu yerler, lam elif durağının olduğu yerler, kaf, z harfi, mim harfi, t, cim durakları, bunlar bizim bölgemizde yaygın bulunan mushaflar için geçerli olan konulmuş işaretlerdir. Başka beldelerde basılan mushaflara, Kur'an-ı Kerimlere baktığımız zaman içerisinde birçok işaretin farklı olduğunu görürüz. Özellikle yine dünyada en çok yaygın olan mushaflardan bir tanesi Kral Fehd tarafından, onun vakfı tarafından Suudi Arabistan'da bastırılmış olan mushaflardır. Bu mushafları elimize aldığımız zaman ayetler üzerindeki işaretlere varıncaya kadar, harekelerdeki bazı farklılıklara varıncaya kadar birçok işaretin değişiklik arz ettiğini görürüz. İşte bizim burada işlediğimiz genelde yaygın olan, elimizde bu memlekette yaygın olan mushaflar için geçerli. Melik Fehd tarafından bastırılan Kur'an-ı Kerimleri alıp elimize okuduğumuz zaman aynı işaretleri görmemiz mümkündür. Fakat bu işaretlerin yanında birçok değişik işaret de göreceğizdir. Dolayısıyla o işaretlerle alakalı birçok farklı açıklamanın yapılması gerekir. Tecvid kuralları için işaretler konulmuştur. Geçiş hemzeleri için işaretler konulmuştur. Efendim uzatmalar için işaretler konulmuştur. Bu şekilde farklı işaretlerin bulunması bizi ister istemez böyle bir açıklama yapmaya itiyor. Dolayısıyla biz burada bölgemizde yaygın olan mushafları işlemiş olduk. Diğer mushaflar için bu işaretleri bazı noktalarda benzerlik arz etse bile bu işaretleri diğer mushaflar için aynıdır demiyoruz. Sadece bölgemizde yaygın olan mushaflar için geçerlidir diyoruz. İnşallah böylelikle tecvid derslerimiz burada kaide ve kural dersleri olarak sona ermiş oluyor.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Allah'a emanet olun. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.